Herkese merhabalar. Nurdan Albayrak Eroğlu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sivas ve Tokat yöresine ait olan saya çöreğin tarifini vereceğim. Hiç bekletmeden tarifimizin yapım aşamasına geçelim.
İlk olarak saya çöreğimizin hamurunu oluşturacağız. Bunun için 1,5 su bardağı süt. Benim bu bardağım tam 1,5 bardak ölçüsünde. Ve üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar, yani yarım çay bardağı kadar yoğurdumu ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz. 1 paket hamur kabartma tozu. Ve üzerine benim 5 su bardağı unum var. Azar azar ilave edeceğim. Hamurun durumuna göre un ekleyeceğim ya da azaltacağım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. İlk etapta 4 su bardağı kadarını ilave ettim. Şöyle elimle güzelce yoğuruyorum. Siz dilerseniz bu aşamayı tahta kaşıkla da ya da spatula ile de karıştırabilirsiniz. Daha sonra masa üzerinde elle yoğurabilirsiniz. Ve hamurumu iyice toparlamak için tezgahın üzerine biraz un serpip yoğuracağım. Böyle genişlete genişlete iyice yoğuruyorum. Hamurunuzu mayasız bir hamur olduğu için çok iyi yoğurup ve çok iyi dinlendirmeniz gerekiyor. Evet, hamurumuzun kıvamı tam bu şekilde olacak. Hamurumuzu 4'e bölüyoruz. 4 eşit beze yapıp dinlendireceğiz hamurumuzu. Daha sonra açmaya geçeceğiz. Bezelerimizi bu şekilde oluşturduktan sonra üzerine bir streç film veya buzdolabı poşeti örterek yaklaşık bir yarım saat dinlendirelim.
Bezelerimiz dinlenirken biz de bu arada çöreğimizin yağını hazırlayalım.
Çöreğimizi yağlamak için 100 gram tereyağı ve üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağımızı ilave edeceğiz. Tereyağımızı kaynatmayacağız. Sadece erimesi yeterli.
Dinlendirdiğim hamurları şimdi içerisinden bir tanesini alıp açacağım. Diğerleri yine üzeri kurumaması için bir kenarda bekletiyorum. Oklava veya merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açalım. İlk yufkamı bu şekilde açtım. Bir tepsi içerisine yağlı kağıt serdim ben. Eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla bir güzel her tarafını yağlıyorum. Yağın her tarafına gelmesine özen gösterin. Bu sayede saya çöreğiniz tel tel olacak. Eğer her tarafı yağlanmazsa yağsız kalan kısımlar çiğ kalabilir. Birbirine yapışık hamur görüntüsünde olabilir. Bu yüzden her tarafını iyice yağlamanız önemli. Dilerseniz elinizle de yağlayabilirsiniz ya da böyle fırçayla da yağlayabilirsiniz. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açıp tek tek üzerine bu şekilde yağlayacağım. Bu yufkamı da diğerinin üzerine sereceğim şimdi. Diğer iki bezemi de aynı şekilde açıyorum ben. Saya çöreğini ben sade yapıyorum şu anda. Siz dilerseniz içerisine peynir de ekleyerek yapabilirsiniz. Ya da elinizde varsa haşhaş ezmesi. Onunla da çok güzel olur. Bu çörek Sivas ve Tokat yöresinde meşhurdur. Çok sıklıkla yapılır. Ben de zaten kendim Sivaslıyım, eşim Tokatlı. Fırsat buldukça yapıp yiyoruz.
Son hamurumu da üzerine serdim. Bu katı yağlamıyorum. Şimdi bu hamurumu masa üzerinde açacağım. Genişletebildiğim kadar genişleteceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için bana destek olmanız için videolarımın altına herhangi bir yorum, bir kalp emoji dahi olsa atarsanız çok memnun olurum. Hamurumuzun bütün katlarını şöyle kenarlardan çekiştirelim. Bütün katları eşit açılması gerekiyor. Açarken de önlü arkalı sürekli çevirerek açalım. Bu şekilde alttaki hamurlar toplanma yapmasın. Tamamıyla eşit bir şekilde açılsın. Açabildiğimiz kadar ince açmaya çalışalım. Ne kadar ince açarsanız saya çöreğimiz o kadar çıtır çıtır olur. Böyle gevşek bir şekilde rulo yapalım. Şöyle masaya vurarak hamurumuzun genişlemesini sağlayalım. Ve elimizle şöyle inceltelim. Daha sonra gül böreği şeklinde saralım. Ve tekrardan tepsimizi alıp üzerine poşetimizi kapatalım. Bir yarım saat daha dinlendirelim. Daha rahat açabilmek için. Şu an kış ayında olduğumuz için normal bu şekilde dışarıda yarım saat beklemesi yeterli. Hava soğuk ama yazın yapacaksanız eğer en az yarım saat, bir saat buzdolabında dinlendirmeniz gerekiyor. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra tepsimizin boyutuna gelene kadar elimizle açacağız. Merdane ile biraz daha genişleteceğim.
Şimdi hamurumuzu geri tepsimizin içerisine alalım. Yağlı kağıdı hamurumuzu tepsimize daha rahat alabilmek için serdik. Siz dilerseniz direkt tepsinin içerisinde de açabilirsiniz. Yani biraz daha genişletiyoruz. Kalan yağımızı da ben biraz daha üzerine süreceğim. Daha gevrek çıtır çıtır olması için. Şöyle üzerine bir adet yumurta var. Güzelce karıştırıyorum. Çöreğimin üzerine sürüyorum. Bir yumurta yeterli geliyor bir tepsi çörek için. Şimdi üzerine bir çatal yardımıyla çizikler atalım. Bu desenler piştikten sonra görünmeyecektir fakat üzerinde güzel bir doku oluşturuyor. Şimdi çöreğimizi 180 derece önceden ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişirmeye götürüyorum.
Saya çöreğimiz çok güzel bir şekilde kızardı. İlk sıcaklığı geçtikten sonra dilimleyelim. Siz dilerseniz elinizle de bölebilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak. Harika bir çörek. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bu ve buna benzer başka tarif ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.